İşaret diliyle İstiklal Marşımızın sunumu, uygun görürseniz Sayın Kaymakamımızın konuşması, Tarsus Engelliler Platformu adına Fikri Topuz Başkanımızın konuşması, Tarsus İşitme Engelliler Derneğimiz adına Yönetim Kurulu üyemiz Bedia Dinçkuyu hanımefendinin konuşması, serbest sohbet ve ikram olacak. Hoş geldiniz tekrar. Şimdi sizlere Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşı'nı işaret dili öğrencilerimiz eşliğinde okumaya davet ediyorum. Dikkat!
Bugün burada Birleşmiş Milletler'in 72 milyon işitme engelliye ve işaret dilinin önemine dikkat çekmek amacıyla 19 Aralık 2017 yılında ilan ettiği 23 Eylül Uluslararası İşaret Dilleri Günü'nü kutlamak için bir araya geldik. Sizlere kısaca işaret dilinden bahsetmek istiyorum. İşaret dili, işitme engelli bireylerin kendi aralarında iletişim kurarken el hareketlerini ve yüz mimiklerini kullanarak oluşturdukları görsel bir dildir. Kendi kelime hazinesine, gramerine ve özel parmak işaretine sahiptir. Grameri ve yapısıyla sesli Türkçeden ve dolayısıyla yazılı dilden çok farklıdır ve evrensel bir dil değildir. Her ülkenin kendine ait işaret dili kullanımı vardır. Teşekkür ediyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Tarsus İşitme Engelliler Derneği Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Bedia Dinçkuyu Hanımefendi'yi arz ediyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu programda emeği geçen öncelikle Sayın Tarsus Kaymakamımız ve çok teşekkür ediyoruz herkese. İşaret dili evet çok önemli bir problem. İşitme engelliler çünkü iletişim problemi çok fazlasıyla yaşıyorlar. O yüzden biz bugün bir arada olmamızın sebeplerinden bir tanesi de işaret dilinin önemine dikkat çekmek. Çünkü onlar hastanede, emniyette, hayatta her yerde iletişim problemi yaşıyorlar ki biliyorsunuz ki önemli olan hani biriyle ilk karşılaştığımızda en önemli şey iletişimdir. Onların aradaki iletişim problemini kaldırmak için Herkesten bunu istiyoruz. Herkes işaret dili öğrensin ve onların hayattaki sosyal hayata katılımları için siz de biraz destek olmanızı istiyoruz. Ve biz bu eğitimleri halk eğitimlerde ücretsiz olarak veriyoruz. Bugün burada işitme engelli bireylerimiz var. Sizleri onlarla bir araya getirdik. Birazdan siz de onlarla iletişim kurmaya çalışacaksınız. En azından empati yapıp onları da anlamış olursunuz. Herkese çok teşekkür ediyorum burada olduğunuz için.
Bediye Hanım'a teşekkür ediyoruz. Şimdi yine konuşmalarını yapmak üzere Tarsus Engelliler Platformu adına Görme Engelliler Dernek Başkanımız Sayın Fikri Topuz ağabeyimizi davet ediyoruz. Fikri abicim.
Çok değerli şube müftülerimiz, sevgili dernek başkanlarımız, değerli konuklar, bu yapılan etkinlik bu derneğimiz adına ilk defa yapılmış bulunuyor. Ufak tefek eksiklikler olsa da her şeyin bir başlangıcı var. Mutlaka bunların çok daha iyisi yapılacaktır. Bu konuda emeği geçen herkese ilkin teşekkür ediyoruz. Sevgili konuklar, insan faktörünü düşündüğümüzde her insanın mutlaka, yani bütün azalarımız eksiksiz olsa bile mutlaka her insanın bir eksiklikleri var. Bizlerin de öyle. Yani ben görmüyorum. Örneğin yaklaşık olarak 53 yıldır oldu, 53 senedir oldu görmüyorum. Ama bir ailem var. Sonuçta üniversitede okuyan bir oğlum var. Yani demek istediğim, her engelli mutlaka bir şeyleri başarabilir, başarmak zorunda. Yaşam için, yaşamak için mutlaka mücadele etmemiz gerekiyor. Ama bunun için ilk etapta eğitim olacak. Eğitilmeden bunların hiçbirini yapamayacağız. İşte burada eğitimin önemi çok büyük. Burada hepimize, toplumun bütün kesimlerine, özellikle anne babalara, yani özellikle konuşamayan çocuklarımız için, zihinsel engeller için, diğer engeller için problemler çok büyük. O problemlere de büyük tabii ki. Biz görme engelliler tabii ki görmüyoruz ama bu konuda düşündüğümüz zaman hepimizin ayrı ayrı sıkıntıları, problemleri var. Fakat bunları çok değerli yöneticilerimizle birlikte mutlaka aşmamız gerekiyor. Onların bize destek olması gerekiyor. Şunu gururla söyleyebilirim. Ben Ankara'da federasyonda da yöneticiyim aynı zamanda.
Birçok orada toplantılarımıza katıldığımızda birçok dernek başkanlarıyla görüşüyoruz. Çünkü orada 22 kişi yöneticiyiz ülkemizden, bütün dernek başkanları federasyona kayıtlı. Oralarda da çalışmalar yapılıyor ama biz bu yörede Engelliler Platformu olarak emin olun hepsinin önündeyiz. Hatta diyebilirim federasyonun önündeyiz. Onların da bu şekilde faaliyetleri, çalışmaları çok etkin değiller. Ama bu fikir kimden çıktı diyeceksiniz. Biz hepimiz dernekler olarak da Tarsus'ta ayrı ayrı çalışıyorduk. Bu platformun babası Sayın Kaymakamımız, bir alkış efendim. Bu çünkü onun fikriyle biz bir araya geldik. Ne yapabiliriz? O zamana kadar hiçbirimizin aklına gelmedi Engelliler Platformu. Ama Sayın Kaymakamımız dedi ki, ya birleşin, bir araya gelin, hepiniz bir güç birliği oluşturun. Hakikaten 1,5 yıldır oldu. Birçok faaliyetler yapılıyor. Çok iyi veya eksiksiz dört dörtlük, iki dörtlük birçok faaliyetleri yapıyoruz. Ama hep beraber yapıyoruz. Önemli olan birlikte olmak. Bu fikir için bizlere bu konuda destek olan Milli Eğitim Teşkilatı'na, Emniyet Teşkilatı'na, hocalarımıza, başta Sayın Kaymakamımıza, herkese bütün engelliler adına, Engelliler Platformu adına gönülden teşekkür ediyoruz. Bu derneğin de ilk çalışmaları oluyor, ilk faaliyeti oluyor. İnşallah bundan sonra daha iyisini yapmak ümidiyle diyoruz. Hepimize biz de destek olacağız. Başarılar diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Teşekkür ediyoruz. Saygılar.
Konuşmalarını yapmak üzere Tarsus Kaymakamımız Sayın Kadir Sertel Otçu'yu arz ediyorum.
Evet, değerli sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri, bugün vesilesiyle bir araya geldiğimiz, farkındalık oluşturma adına bir araya geldiğimiz işitme engelli kardeşlerimiz, onların değerli aileleri. Ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu arada arkada böyle hazırlık var. Onu da takip ediyorum buradan. Evet. <laughs> Şimdi öncelikle bu mekanı güzel bir şekilde kullanan işte hem Alzheimer Derneği hem Ülker Aydın Yaşlı Dayanışma Merkezi çalışanlarına, buradaki gönüllü insanlara, Tarsus grubuna teşekkür ediyorum. Çünkü neredeyse burası hiç boş kalmıyor. Her gün, her hafta hemen hemen bir güzel etkinlik var. Farkındalık içeren, bilgilendirme içeren, sunum içeren. Zaten biz özellikle bu grubun buradaki ve farklı mekanlardaki etkinliklerini gördük ve İnsan Hakları Kurulu olarak da kendilerini ödüllendirdik. Bu güzel, anlamlı, etkili çalışmalarından dolayı, faaliyetlerinden dolayı. O bakımdan tekrar kendilerine teşekkür ediyoruz. Biz İlçe İnsan Hakları Kurulu olarak son yaptığımız toplantıda şöyle gündemi gözden geçirirken ki İlçe İnsan Hakları Kurulumuzun üyeleri ve katılımcıları arasında bütün engelli derneklerimiz var. Engelliler Platformu üyesi bütün derneklerimiz var. Orada gözden geçirirken işte bu 23 Eylül gününün işaret dili günü olduğunu gördük. Platform içerisinde İşitme Engelliler Derneğimiz de olduğu için farkındalık etkinliği yapalım. İşitme engellilerin günlük hayatta yaşadıkları sorunlara bir dikkat çekelim anlamında bir etkinlik düzenleyelim dedik ve bugünkü etkinliği orada biz açıkçası tavsiye ettik. O tavsiye kararımızdan sonra da böyle bir etkinlik düzenlendi. O anlamda İlçe İnsan Hakları Kurulu üyelerimize de teşekkür ediyoruz. Bu etkinliğe biraz da onlar vesile olduğu için. Evet, yani bazı şeylerin farkındayız, bazı şeylerin maalesef farkında değiliz. İşte engelli kardeşlerimiz ki bunun içerisinde fiziksel engelli var, görme engelli var, zihinsel engelli var, işitme engelli var. İşte Alzheimer olayı var, talasemi olayı var. Yani bütün bu sıkıntılı durumların birçok insan farkında değil. Yani sadece yaşayan işin farkında, aile olayın farkında. Kişi böyle bir engele sahipse farkında. Yani diğer insanların açıkçası başına gelmedikçe veya çok yakınında böyle bir engelli insan tanıdığı yoksa farkında değil. Şimdi şunu anlayabiliriz. Hadi insanlar farkında olmayabilir. Başına gelmediği için yakınında da böyle bir olay yoksa ama kamu olarak, kamu kurumları olarak, işte başta belediyeler, diğer kamu kurumları olarak biz bütün vatandaşlarımıza hizmet götürmek durumundayız. Engelli, engelsiz ayrımı yapmadan. Dolayısıyla Kamu kurumları olarak bizim engelli vatandaşlarımızın farkında olmamız gerekiyor. Yani onların kamu kurumlarında olsun, parkta, bahçede, yolda olsun her türlü yaşadıkları sıkıntıların farkında olmamız ve bu sıkıntıları asgari düzeye indirmek için alınması gereken tedbirler almamız gerekiyor. Bunların bazısı fiziksel tedbirler, bazısı uygulamayla alakalı tedbirler. O bakımdan bu tip yapacağımız etkinlikler bu farkındalığı da oluşturur. Yani bütün kamu kurumlarına şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki bu toplumda işitme engelliler de yaşıyor. Bu toplumda fiziksel engelliler de yaşıyor. Bu toplumda görme engelliler de yaşıyor. Dolayısıyla sen bir binayı yaparken veya bir kanunu çıkarırken, yönetmeliği yaparken sadece engelli olmayanları değil, engellileri de göz önünde bulundurmak zorundasın. Onların da hakkını, hukukunu korumak zorundasın. İşte bu farkındalığı oluşturmamız gerekiyor. Bu etkinlikler de en azından böyle bir farkındalık oluşturma anlamında, yani bu toplumda bugünkü konumuz olduğu için söylüyorum, İşitme engelliler de var. Kamu kurumlarına gidiyorlar, parka gidiyorlar, bahçeye gidiyorlar, trafikte efendim yer alıyorlar. Yani onları da düşünerek bir takım düzenlemeleri yapmanız gerekiyor, yapılması gerekiyor diye onun altını çizmemiz gerekiyor. Ha, bir anda her şey düzelebilir mi? Maalesef. Öyle bir elimizde de sihirli değnek yok. Bu farkındalığı oluşturmak kolay bir şey değil ama hiçbir şey yapılamıyor diye de tamamen terk edilmez. Yani yapabildiğimiz kadar, dikkat çekebildiğimiz kadar, elimizden geldiği kadar biz buradayız diyeceğiz. Biz yaşıyoruz, hayattayız, böyle bir engelimiz var. Bizi dikkate alın, bizim farkımızda olun diyeceğiz. Ve zaman içerisinde bu yaşadığımız sıkıntılar, eksiklikler bir şekilde giderilecek. Ne zaman ki bir kamusal alana, işte sinemaya, parka, bahçeye, kafeye, bir devlet dairesine herhangi bir engelli vatandaşımız, herhangi bir engelsiz vatandaşımız gibi rahatça hiçbir engelle karşılaşmadan gidip tek başına oradaki çayını içebiliyorsa, sıkıntısını çözebiliyorsa, tuvalet ihtiyacını giderebiliyorsa ve diğer bir takım engeller olmadan işini halledebiliyorsa o zaman bu iş tamam diyebiliriz. Dolayısıyla daha çok gidilecek yol var ama İşin en önemli kısmı farkındalık. Yani engelli vatandaşın farkında olmak. Engelli vatandaşı, sıkıntısı olan o vatandaşı görmezden gelmemek. Ne zaman ki onları gördük, o zaman bir tedbir alalım. Bu vatandaşımızın sıkıntısını ortadan kaldıralım. Yani önce teşhisin konması gerekiyor ki tedavi yapılabilsin. Şu anda biz bu teşhisle uğraşıyoruz. Yani farkına varın. İşitme engelli vatandaş var, fiziksel engelli var, görme engelli var, zihinsel engelli var. Son dönemde bir farkındalık oluştu, oluşuyor ama yetersiz. İşte bu farkındalığı daha da arttırmamız gerekiyor. Ki Bediye Hanım da İşitme Engelliler Dernek Başkanımızla birlikte İnsan Hakları Kurulumuzun üyesi. Orada bizden bir talepleri oldu. Dediler ki kamu kurumlarında en azından bir ya da iki engelli, pardon, işaret dili bilen memur arkadaşımız olursa bir işitme engelli vatandaş oraya gittiği zaman en azından onun işte problemini, sorununu dinleyebilir, bir yol gösterebilir dedi. Ve o talep doğrultusunda da işte yanılmıyorsam 2 sene kadar önce bütün kamu kurumlarından ikişer personeli davet ettik. Bediye Hanım kendisi onlara bir işaret dili eğitimi verdi. Tabii bunu güncel tutmak lazım. Eğitim verildikten sonra belki bunu zaman zaman yenilemek lazım. Veya uygulamayı da bir takip etmek lazım. Yani arkadaş dili öğrendi ama mesela gidip kamu kurumlarına sormak lazım. Yani siz bu işaret dilini öğrenen memurlarınız bunu ne kadar kullanabildi, ne kadar faydası oldu, gerçekten bir amacına hizmet etti mi diye de takip etmek de gerekiyor. Evet, yani toparlayacak olursak biz İnsan Hakları Kurulu olarak, kaymakamlık olarak bütün engellilerimiz için hep bir farkındalık oluşturma yönünde bir takım çalışmalar yapıyoruz. Görmezden gelmiyoruz. Tam tersine yani en azından ayda bir defa İnsan Hakları Kurulu toplantısında bütün engelli dernek başkanlarımızı orada görüyoruz. Sorunlarını dinliyoruz. Dolayısıyla yani birinci aşamayı aştık. Farkındayız ve bütün topluma da engellilerin sorunlarının, engellilerin farkında olunmasını hep istiyoruz, altını çiziyoruz. Sonraki aşamalarda da işte bu sorunları nasıl çözeriz? Bu sorunlar tabii sadece Tarsus'un değil. İşte Adana'ya gidiyoruz, Adana'da da sıkıntı var. Mersin'e gidiyoruz, Mersin'de de sıkıntı var. Bu sıkıntıların bir şekilde çözülmesi için işte daha etkili, Daha bir takım caydırıcı, daha farkındalık oluşturucu belki çalışmalar yapmak gerekiyor. Ben bu duygularla işaret dili günü dolayısıyla bu etkinliği düzenleyen, burada bizleri misafir eden bütün gönül dostlarımıza şükranlarımı sunuyorum. İnşallah sizleri seviyoruz. Biz birlikte daha iyiyiz, birlikte daha güçlüyüz diyorum. Saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum.
İşaret dili eğitimi gerçekleştirecek Bediye hocamız ve öğrencilerimizle.
Esra kızımız işitme engelli, cihaz kullanıyor ama çok fazla duymuyor. O yüzden az önce İstiklal Marşı'nda da bize eşlik etti duymadığı halde. Şimdi işitme engelli arkadaşlarımız görünüşte hiçbir engelleri olmadığı için aslında en az dikkat çeken engel grubu. Dediğim gibi sosyal hayata katılmaları için onların iletişim problemleri var ve işte bu iletişim problemini inşallah hep beraber çözeceğiz. Şimdi böyle ufak birkaç size böyle hani günlük hayatta kullanabileceğimiz işaretleri size öğreteceğiz. Çok az yani günlük hayatta belki aklınızın bir köşesinde kalır. Bu da sizin belki işaret dili kursuna <laughs> gelmek için yine teşvik olabilir yani. Günaydın, merhaba. Nasılsın? Hepinizi seviyorum. Kaymakam Bey size <laughs> özellikle sevgilerini iletiyor. Evet, çok mutlu oldum burada olduğunuz için. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Bu da bizim alkışımız. Alkış. Esra bizim halk eğitimdeki işaret dili kurslarımıza da katılarak, hani biz duyan insanlara işaret dili eğitimleri veriyoruz ama hani işitme engelli kızlarımız da gençlerimiz de bizimle birlikte eğitimlere katılıp kendilerini geliştiriyorlar. En azından hani sosyal hayata daha katılım ve konuşan insanlarla bir arada olduklarında kendi kelimelerini de geliştirebiliyorlar. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum burada olduğunuz için.
Evet, bizim dernek başkanımız da diyor ki Tarsus'ta bir Sağırlar Okulu açılması gerekiyor. Evet, ilkokul. Evet. Çünkü bizim öğrencilerimiz Adana ve Mersin'e gidiyorlar bunun için. O yüzden özellikle sağırların işaret diliyle eğitim aldı. Çünkü onların ana dili işaret dili ve Türkçeyi hani konuşamadıkları için, yazılı dilde de çok fazla anlayamadıkları için sadece sağır bireylerin eğitim alabileceği bir eğitim alanı istiyorlar sizden. Evet, teşekkür ediyoruz hepinize.
İşitme engellileri çok seviyorum.